Hele hele en büyük zayıf damar bu asırda hastalık damarıdır. Hastalık damarı. İnsanları bunlar. El ceza cinsil amel. Allah'ın herhalde genel bir cezası böyle bir şey. Çünkü dabbetul arz öyle yayılmış, öyle yayılmış ki dabbetul arz. Dabbetul arz nerelere yerleşecekti? Et, et yok. Çekil, kemik. Sonra? Dişinde tırnak. Tırna evet. Tırnak. Kemik. Diş. Ne demek o? Tırnak kesip gidiyorsun. Üç tane varmış. Tırnak. Kemik. Diş. Altında yazıyor. Üç tane hastalıktan türüyormuş o. Söyle o hastalığı İbrahim. Kimse yiyecek? Su istimal. Sefahat. Sefahat. İsraf dedik su İsraf. Bir tanesi israf. Sefahat dedik. Bir tane daha. Bir tane daha. Arayın cebinizi hemen. Cebinize saldırın. <laughs> Eyvah. Kafalar aşağıda. Bir tane de var. Ha? Zaaf iman. Zaaf iman, israf, suistimal. Evet. zaaf zaaf iman, sefaat, suistimal. Suistimal özel hayat, özel hayattan tut esas oradadır. Oradan başlıyor. Yani bedensel çöküntü oradan başlıyor sinirsel. Hastalıklar oradan başlıyor.